Değerli izleyenler, ZERO'NUN YÜKSELİŞİ serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Uzunca bir süredir yoktuk. Merak edenler de oldu. Gerek sosyal medyadan gerek yorumlarda yazanları gördük. Çok sağ olun, var olun gerçekten. Sağlık sıhhat yönünde herhangi bir sorun yok çok şükür. Malumunuzdur deprem felaketi olmuştu. Sonrasında da pek toparlayamadık açıkçası. Tekrardan vefat edenlere Allah'tan rahmet ve günler, hatta haftalar, aylar geçmesine rağmen hala yaralı vaziyette olan, hastanelerde yatan bütün insanlara acil şifalar dileyelim. Şu an biraz daha iyi gibiyiz ve maceralarımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz gibi görünüyor. Ama gelecekte neler olacağını hiçbirimiz bilemiyoruz elbette. Hakkımızda hayırlısı diyelim ve en son nerede kalmıştık şöyle kısaca hatırlayalım bakalım. Son yayınladığımız bölümde karakterimizi yetmiş dört level'ın ortalarına kadar getirmiştik. Upgrade'lerden güzel karlar elde etmiştik ve upgrade sonrası şans oyunlarından, daha doğrusu on beş tane kutu kırmadan da yine güzel karlar elde etmiştik. Bu karın dışında kendimiz de birazcık ekleme yaptık ve şu an üzerimize açıp bakacak olursak totalde iki G B paramızın olduğunu görebiliyoruz. Bu arada uzun süre oyuna giriş yapmadığımız için başta premium olmak üzere kostümler, binekler, petler vesaire her şeyimizin süresi bitmiş. Yani bunları tabii ki de yenilememiz gerekmekte. Ayrıca seksen beş level cap'i gelmiş. Birçok şey değişmiş ama maalesef biz biraz geç kaldık tabii. Sağlık olsun, en kısa sürede toparlarız ve level'ımızı da kasarız elbette. Her neyse çok da fazla uzatmayalım. Önce ilk işimiz premium ve ekstra itemlarımızı alalım. Daha sonra iki G B parayla pazardan ne alıp karakterimizi güçlendirebiliriz, hep birlikte bir göz atalım. Öncelikle paramızın bir kısmıyla kostümlerimize yüzde üç X bonus eklemek için tanesi yedi buçuk M'den bu kağıtlardan alalım dedik. Çünkü bundan sonra uzunca bir süre X kasmak durumundayız. altı tane alınca bütün kostümlerimize yüzde üç X bonus eklemiş oluyoruz. Yani totalde yüzde on sekiz daha fazla X kazanacağız. Şöyle de görüldüğü üzere bu kağıtlara toplamda kırk beş M kadar para ödüyoruz ve paramız da yüz elli beş M'e kadar düşüyor böylelikle. Bunu da şu şekilde basıyoruz arkadaşlar. Kağıdın üstüne bir kez sağ tıkladıktan sonra şöyle bir ekran açılıyor gördüğünüz gibi. Hemen şunu koyuyoruz ve bir tane de kostümümüzü ekliyoruz. Confirm'e basıyoruz. Tamam diyoruz. Golden Mattamıza X P bonus eklenmiş oluyor. Evet, şu an item penceresinin tam ortasında Experience bonusun üç olduğunu görebiliyoruz. Bunu tüm kostümlerimize uygulayalım ve sonrasında pazara geçelim bakalım. Evet, en son takı alacağız dedikten sonra iki üç haftadır yine oyunda yoktuk maalesef. Bu süreçte sadece bir iki kez zindanlara girdik. X P'miz bu yüzden arttı. Hemen şu takıyı aradan çıkaralım. Tekrar zindanlarımızı yapalım ve sonrasında X P bırakalım artık çarımızı. Çünkü çok geri kaldık ve bu bizim için hiç iyi değil. Hemen bankamıza bakalım nelerimiz varmış. Bankamızda neredeyse boş. Hemen şu takılarımızı alalım bakalım. Auction House'u açıyoruz. Şimdilik idareten karakterimize Dual Rangers Ring ve Dual Rangers Earring alalım. Pazarda şu an güncel fiyatı otuz M. Bir de Auction House'a bakalım. yirmi altı buçuk. Tamam, bunu hemen çekelim. Hatta şunu da çekelim. Rangers Earring'lerinde yine bir tanesini Auction House'dan yirmi beş M'e çekiyoruz. Diğerini de normal pazardan çekeceğiz ama arkadaşımız Dorian ikideymiş. Hemen Dorian ikiye geçelim. Evet, diğer küpemizde yirmi beş M karşılığında arkadaşımızdan çektik ve böylelikle Dual, küpe, dualde yüzüğümüzü tamamlamış olduk epik bir şekilde. Üzerimizden çıkan takıları da tabii ki pazarda satacağız. Ama öncesinde hemen zindan haklarımızı aradan çıkaralım. Bakalım drop'umuz var mı? Hep birlikte görelim. Grup zindanına girdik ve şu anda ilk boss'tayız. Bakalım drop'umuz geliyor mu? Haydi geri dönüşün şerefine. Maalesef boş. Tamamdır. İkinci boss'a geçtik. İkinci boss'tayız. Bu da düşmek üzere. Haydi bundan bir drop. Geliyor mu? Geliyor mu? Düştü. Baktık kutuya, maalesef bu da boş. Peki diğer boss'a geçtik. O zaman Venom's Pillar'dan aldık drop'umuzu. Düşmek üzere. Düştü. Baktık kutusuna, maalesef bu da boş. Poison Skeleton'dayız. Bakalım bundan drop'umuz var mı? Hiç ümitli değiliz ama. Haydi düşüyor, düştü. Baktık, tabii ki de boş. Son boss'a geçtik. Son boss da düşmek üzere. Haydi. Evet, bakıyoruz kutuya. Baktık, tabii ki de boş. Sağlık olsun, bir sonrakine inşallah. Diğer zindanlarımıza geçelim. İlk solo zindanında boss'unu şu anda düşürüyoruz. Baktık kutuya, maalesef boş. İkincisine geçtik. İkinci solo zindanında sonundayız. Ümitsizce tabii ki kutusuna bakıyoruz. Maalesef boş. Ve Darkness Cavern zindanının da sonundayız artık. Son boss'u kesiyoruz. Son beşliği de vurduk. Kutusuna baktık. Oo, bundan drop aldık. Hem de Hatred's Blade aldık. Çok güzel. Harika droplar aldık bundan. Bunun değerini de şöyle söyleyelim. Hemen tabii ki Auction House'u açtık. Artı bir Hatred's Blade'ler en düşük yirmi yedi M, hatta yirmi sekiz M'e kadar satılıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten harika oldu. Zindanlardan güzel bir drop almayalı epey olmuştu. Haydi bakalım o zaman çarımızı bir an önce X Partisi'ne koyalım. Uzun uğraşlar sonucunda X Parti bulmayı başardık sonunda. Çarımız bu şekilde, yani A F K bir şekilde X P'ni kasmaya devam etsin. Kaç kaç X geliyormuş? yüz K yüz K, yani on tanesinden bir milyon X gelecek. Gayet güzel, gayet uygun. Böyle kalsın bakalım çarımız, birkaç saat sonunda tekrar görüşürüz.
What are you looking for when you look at me? You gotta know. I was, I was. You are in every dream and everything I lay my eyes on. What are you looking for when you look at me? You gotta know. I was
Evet, çeşitli slotlarda X P'mizi kasmamız sonucu yetmiş beş level, yani geçmişte oyunun en üst seviyesine ulaştık. Fakat şu an en üst seviye seksen beş olduğu için tabii ki bu yeterli olmamakla birlikte karakterimizi kasmaya, günden güne geliştirmeye devam edeceğiz. Bölümün başında pus itemlarımızı ve premium'u aldıktan sonra yine uzun süre oyuna girememiştik ve bu yüzden yine her şeyimiz bitmiş. Neredeyse bir ay giriş yapmamışız yani. Hepsini tekrar yenileyeceğiz elbet. Bu arada yapılmayı bekleyen bir sürü görevimiz olduğu için level'ımızı yetmiş altı, hatta belki de yetmiş yedi bile sayabiliriz. Bu görevleri ama şimdi değil, seksen iki level'dan sonra yapsak daha faydalı olur gibi duruyor. Şimdilik biz raw partileri ve zindanlardan kasmaya devam edelim. Bu süreçte slotlardan üzerimize gelen parayla X yemeği, power up gibi şeyler aldık. Bu yüzden parada fazla bir değişim yok. Onun haricinde bir tane unique, yedi tane de epic upgrade scroll gelmiş. Bunları da az sonra upgrade yaparken kullanırız. Öncesinde yine birer zindan haklarımızı yapalım diyorum. Hem X P'mizi yüzde on civarı daha arttıralım. Hem de drop olursa elbette paylaşırız. Hadi bakalım. Zindanların hepsini yaptık. Tabii ki herhangi bir drop'umuz yok. yüzde on bir on iki civarı X kasmışız sadece. yetmiş beş level'ın üçte birini böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi ufak bir upgrade yapalım diyoruz. Büyük upgrade'leri seksen beş level'a doğru zaten yapacağız. Şimdilik başarılı olma durumunda küçük karlar bırakacak küçük bütçeli upgrade'ler iş görecektir. O vakit pazarı biraz gezip envanterimizi ayarlayalım. Demircinin başına tekrar görüşürüz. Çantamızı güzelce doldurduk. Kağıtlarımızı falan da aldık. Şimdi artı üç, artı dört ve artı beşlerden hızlandırılmış şekilde devam edelim. Daha sonra hep beraber basarız.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
üç epic item'ımız artı beş, iki de rare item'ımız artı altı olmuş durumda. Tabii ki bunları da basacağız. Animasyonu şöyle kaldıralım. Ve önce rare item'ın birinden başlayalım. Basıyoruz. Gelirse on M civarı galiba. Bastık. Haydi gel buraya. Haydi. Maalesef yandı. O zaman Blue Wing'i artı altıya atabiliriz. Bir kez ön izleme yapalım. Evet, Blue Wing artı altı geçerse on üç on dört M kadar yapıyor galiba. Bastık. Haydi gel buraya. Haydi, maalesef bu da yandı. O zaman Minotaur'u atalım artı altıya. Bu da geçerse on beş M civarı yapıyor. Haydi gel buraya Minotaur. Haydi. Of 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 of. Çok yazık. Bu da yandı arkadaşlar. O zaman son kalan iki item'ımızın ilkini, yani rare item'ı artı yediye atalım. Hiç beklemeden bastık. Haydi. Evet, bu artı yediye geldi. Güzel. En azından on M kazanmış olduk ama hala zarardayız. Golden Snake artı altıya gelirse o zaman birazcık kâra geçiyoruz. Haydi o zaman Golden Snake, göster kendini. Bir kez ön izleme yaptık. Gelirsin. Gelirsin. Haydi. Bastık. Gel buraya Golden Snake. Haydi, işte budur. İşte budur. Şimdi birazcık kar etmiş olduk. Hemen Golden Snake artı altının Auction House'dan fiyatını göstermek istiyorum. En düşük şu anda gördüğünüz üzere otuz bir M arkadaşlar. Bunu otuz M bile saysak upgrade'e başladığımız paraya, yani kırk iki M'e ulaşmış oluyoruz. Hatta biraz da geçmiş oluyoruz. Hemen bunun da fiyatına bakalım. Bunun da en düşük fiyatının güncel olarak on üç M olduğunu görebiliyoruz. Yani böylelikle bu bize kar olmuş oldu. on üç M bu upgrade'den kar ettik. Gayet güzel. Zaten upgrade'in başına belirttiğimiz gibi öyle büyük bir upgrade değildi. Küçük çaplı bir upgrade'ti ve küçük çaplı da karımızı yapmış olduk. Bankamızın beşinci sayfasında da satılmak üzere bir sürü item'ımızın olduğunu görebiliyoruz. En başta tabii ki Hatred's Blade olmak üzere. Bunları da sattıktan sonra galiba yaklaşık bir G B civarına erişeceğiz. Bunları satma işlemi de artık bir sonraki bölüme kalsın. O zaman uzunca bir aradan sonra ZERO'NUN yükselişi Rise Online serisinin devam niteliğinde olan sekizinci bölümünde burada sonuna gelmiş olalım. Bu bölümde fazla bir şey yapamadık maalesef. Uzun aranın ardından alıştırma videosu gibi oldu. yetmiş dört olan level'ımızı yetmiş beş yaptık. Hatta üçte birini de geçtik. Yeni epic takılarımızı aldık. Minik karlı bir upgrade yaptık. seksen beş level'a kadar bu şekilde kısa kısa bölümlerle X kasmayla küçük upgrade'ler yapmakla geçecektir serimiz. Bunun sebebi de top seviyeye ulaşana kadar günün büyük bir bölümünü X slotlarında geçireceğimiz için de tabii ki, ama eninde sonunda X ile işimiz bittiğinde Blood Valley'de P K'lar, büyük upgrade'ler, büyük şans oyunları, Crystal Event'ında P K'lar, binek yarışı event'ı vesaire vesaire eskiden Knight Online serisinde olduğu gibi dolu dolu ve uzun bölümlerle devam edeceğiz inşallah. Pekala, o vakit fazla da uzatmadan bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.